Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ücretsiz online derslerimiz nasıl olacak, nasıl gerçekleştireceğiz, tamamen ücretsiz midir, olay nedir, onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar derslerimiz cuma, cumartesi, pazar akşamları Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlıyor. Derslere nereden gireceksiniz? Derslere yöshanem nokta com, yöshanem nokta com. Burada en üstteki ana menüde arkadaşlar şöyle geldiğimizde burada sınıflar diye bir tane sekme var. Bu sınıfların en altında ücretsiz online ders. Sınıfların en altında ücretsiz online ders var. Buraya bastığınızda senin derse gireceğiniz sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Burada telefondan, iPhone veya Android telefondan veya kendi bilgisayarınızdan derse girebilirsiniz. İndirdikten sonra o günün mesela cuma, cumartesi, pazar günleri saat yirmi bir sıfır sıfırda yirmi birden beş dakika on dakika önce şuradaki link ne olacak? Aktif olacak canlı derse giriş sekmesi. Bu sekmeye bastığınız anda direkt online canlı derse girmiş olacaksınız. Peki online canlı dersten kastımız ne? Derslerimizi kendi sitemiz üzerinden dediğimiz gibi gerçekleştiriyoruz ee, ve dersler interaktif bir şekilde geçecek. Yani ne demek oluyor bu? Siz derste anlamadığınız yeri e, direkt ne yapabileceksiniz? Ders esnasında hocanıza sorabileceksiniz. Hocanız da ne yapacak? Size anlatacak. Bu sürecin işleyişi nasıl olacak? Ee, her hafta o haftaki programı size zaten bildireceğiz. Bu hafta Cuma günü dediğimiz ders nereden başlayacak? Mat bir ilk konudan başlıyoruz arkadaşlar. Mat bir ilk konudan başlıyoruz. Bu haftanın konusu temel kavramlar çözümleme, işlem modüler sistemler, taban aritmatiği tam sayılar, ardışık sayılar, asal çarpanlara ayırma. Mutlaka takip edin. Çok faydalı, yararlı bir çalışma olacak. Ee, dediğimiz gibi burada sınıfların altında ücretsiz online derse giriş sekmesinden direkt derse bağlanabileceksiniz. E, ders öncesinde Instagram hesabımızın profil kısmına da bu dersin direkt linkini koymayı düşünüyoruz. Oraya da koyacağız arkadaşlar ama orada olmasa bile ne dedik? yöshanem nokta com, w w w nokta yöshanem nokta com kendi internet sitemiz. Buraya girdiniz. Burada üstteki menüden sınıflar sekmesinin altında ücretsiz online derse giriş sekmesinden canlı derse bağlanabileceksiniz arkadaşlar. E niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü son zamanlarda işte içinde bulunduğumuz durumdan kaynaklı dünyada ve Türkiye'de bazı sıkıntılar mevcut arkadaşlar. Herkes bunu görüyor. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan e, birçok öğrenci sıkıntılı bir süreçte. E, YÖS hazırlık sürecini de tam olarak devam ettiremediğinizi düşünüyoruz açıkçası. Yani bize gelen Instagram'dan, D M'den, YouTube'dan veya kendi bireysel telefonlarımızdan bize ulaşan arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalar sonucunda böyle bir e, sonuca vardık. E dedik ki o zaman böyle bir şey yapalım. Nasıl olur, nasıl biter? Onu hep birlikte göreceğiz açıkçası. Bu yaptığımız çalışmanın sonucunda sizden aldığımız geri beslemeler, derse katılım şeyine göre, durumuna göre, grafiğine göre bu dersin içeriği daha da gelişecek.
Daha da farklı düşüncelerimiz var. Onları da hayata geçirmiş olacağız arkadaşlar. İlk dersimiz ne zaman? İlk dersimiz on Nisan iki bin yirmi. Saat yirmi bir sıfır sıfır Türkiye saatiyle gerçekleşecek. Hepinizi dersimize bekliyoruz. Güzel bir çalışma olacak. Eğer devamlılığı sağlarsanız bu çalışmanın sonucunda gerçekten e, çok faydalı sonuçlar ortaya çıkacağına biz canı gönülden inanıyoruz. Kendinize iyi bakın. O zaman ne diyoruz? Online canlı derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.